Bir savaş sadece 38 dakika sürebilir mi? Tarihte bu sorunun cevabı evet. Ve bu savaşın adı Zanzibar Savaşı. 1896 yılında Afrika'nın doğusundaki küçük ada devleti Zanzibar, İngiliz sömürgeciliğinin doğrudan hedefi oldu. İngiltere'nin himayesinde yaşayan bu devletin sultanı Hamad bin Thuwaini aniden öldü. Yerine çıkan Halid bin Bargaş, İngiltere'nin izni olmadan tahta geçti. Bu, Londra için kabul edilemezdi. Çünkü İngiltere, kendi kontrolü dışında gelişen her siyasi hamleyi tehdit olarak görüyordu. Ultimatom verildi. Halit, sarayı terk etmezse savaş kaçınılmazdı. Cevap verilmedi. İngiltere yalnızca diplomatik baskıyla yetinmedi. Sabah saat 9.30'da donanmasıyla saldırıya geçti. Yüksek kalibreli toplar sarayı hedef aldı. Sivil ve asker ayrımı yapılmadı. Savaş tam 38 dakika sürdü. Zanzibar'ın minik donanması batırıldı. Saray yıkıldı. Yüzlerce kişi öldü ya da yaralandı. Halit, Alman konsolosluğuna sığınarak hayatta kaldı. Bu savaş süresiyle değil, mesajıyla tarihe geçti. İngiltere tüm sömürgelerine açık bir uyarı verdi. Bizim kararımıza karşı gelirseniz, sonuçları böyle olur. Zanzibar Savaşı, Batı'nın Afrika'daki politikalarının ne denli katı ve acımasız olduğunu gösterdi. Kendi liderini seçmeye çalışan bir halk, 38 dakikada bastırıldı. Bu savaş, İngiltere'nin sömürge düzeninin ne kadar kırılgan ama bir o kadar da şiddet dolu olduğunu ispatladı. Ve tarihe en kısa süren ama en çok şey anlatan çatışmalardan biri olarak geçti.